Merhaba değerli izleyenler. Bugün yaşamımızda bizimle iç içe olan ve şu an size ulaşmamızı sağlayan elektrik ve elektrik akımını göreceğiz. Evdeki anahtarlara bastığımızda ya da masa lambasının üzerindeki düğmeye bastığımızda aydınlatmada kullandığımız lambalar ışık verir. Hemen hepimizin evinde radyo, teyp, televizyon, buzdolabı, ütü, fırın, saç kurutma makinesi gibi elektrikli aletler vardır. Bu aletlerin fişi prize takıldığında radyo ve televizyonun ses ve görüntü verdiği, ütü ve fırının ısındığı, saç kurutma makinesinin sıcak ya da soğuk hava üflediğini görürüz. Bütün bunlara neden olan şeyin ise elektrik olduğunu biliriz. Elektrikli eşyaları çalıştırmak için fişlerini prize takarız. Çünkü bunları çalıştırmak için gereken elektriği fiş yardımıyla prizden alırız. Şimdi burada bir elektrik ocağımız var. Bunun çalışmasına birlikte bakalım. Önce kurulu devremizi bir kenara alalım ve elektrik ocağımızı daha iyi görelim. Evet, elektrik ocağımız burada. Burada da bir çoklu prizimiz var. Gördüğünüz gibi. Elektrik ocağımızı çalıştırmak için fişini prize takmamız gerekiyor. Hepimizin bildiği gibi fişlerde ve de prizlerde iki uç bulunmakta. Bunlardan biri artı, diğeri eksidir. Elektrik ocağımızı çalıştırmak için fişini prize takalım. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi ocağın içindeki tellerin rengi değişti. Elimizi ocağın üzerine tuttuğumuzda ısı yaydığını da hissediyoruz. Elektrik ocağımızı çalıştırmak için fişten Ve prizden yararlandık. Elektrik ocağının çalışması sırasında gördüklerimiz bize elektrik yüklerinin bir uçtan girip diğer uçtan dönerek elektrikli aletleri çalıştırdığını gösteriyor. Buna göre elektrik etkisini gerek kuvvetler aracılığıyla gerekse ışıksal, ısıl, kimyasal ya da mekanik olaylarla gösteren bir enerji biçimidir. Elektrik akımı elektrik yüklerinin iki nokta arasındaki sürekli hareketiyle sağlanır. Şimdi bu akımın oluşmasının nedenini araştıralım. Gördüğünüz gibi A ve B kapları su ile doludur ve ince bir boru ile alttan birbirine bağlıdır. A ve B kabındaki su yüksekliği aynı olduğundan M musluğu açılsa bile kapların birinden diğerine su akmaz. Eğer A kabındaki suyun yüksekliği farklı olursa ve M musluğu açılırsa A kabından B'ye doğru su akışı olur. Bu olay her iki kapta da su yüksekliği aynı oluncaya kadar devam eder. Burada suyun sürekli akışını sağlamak için her iki kaptaki su yüksekliğini sürekli farklı tutmak gerekir arkadaşlar. İşte elektrik akımını oluşturan elektrik yüklerinin hareketi buna benzer. Kaplardaki su miktarı elektrik yüküne, su seviyesi ise potansiyele benzetilebilir. Buna göre diyebiliriz ki elektrik akımının oluşması için gerekli ve yeter şart bir iletkenin iki ucu arasında sürekli bir potansiyel farkı bulunmasıdır. Şimdi basit bir deneyle elektrik akımının varlığını görmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi burada kurulu bir basit devremiz var. Devrede iki ölçü aletimiz var. Bunlardan biri ampermetre, akım şiddetini ölçer. Diğeri voltmetre, potansiyel farkını ölçer. İletken tellerle ölçü aletlerimiz bir ampule ve hepsi de bir pile bağlı. Pil bir doğru akım kaynağıdır. Şimdi devreyi tamamladığımızda ampulün ışık verdiğini ve ölçü aletlerinin ibrelerinin saptığını görüyoruz. Ampulün ışık vermesi ve aletlerdeki ibrenin sapması bize devrede bir elektrik akımının var olduğunu gösteriyor. Şimdi bu devreden geçen akımın şiddetini ampermetreden okuyalım. Bu ampermetre en fazla 1 amperlik değeri ölçebilir. Bu devreden geçen akımın şiddeti yaklaşık olarak 0,2 ampermetredir.
Bir iletkenden birim zamanda geçen yük miktarı akım şiddetini verir. Daha önce yükü Q ile göstermiş, sığ birim sisteminde biriminin kulon olduğunu söylemiştik. Zamanı saniye alırsak akım şiddetinin birimi kulon bölü saniye, yani amper olur. Arkadaşlar, elektrik yükleri iletken bir tel üzerine akarken enerji harcarlar. Örneğin akkor bir lambayı geçerken enerjilerini ısı enerjisine dönüştürürler. Bu ısı enerjisi ışığa dönüşür. Elektrik yükleri bir elektrik motorunu çalıştırırken ise enerji hareket enerjisine dönüştürülür. Bir iletkende iletkenin bir ucundan diğerine giderken birim yükün harcadığı enerjiye iletkenin iki ucu arasındaki potansiyel farkı ya da gerilim düşmesi denir. Evlerimizdeki elektrikli aletler 220 volt gerilimle çalışır arkadaşlar. Bunun anlamı şudur. Elektrikli aletler çalışırken aleti geçen bir kulonluk yük 220 joule enerji harcamaktadır. Şehir cereyanı 220 volttur. Şimşek çakmasından önce bulutla yer arasındaki potansiyel farkı en az 10.000 volttur. Aynı akım şiddetinde olduğu gibi potansiyel farkını ölçmek için de bir ölçü aleti kullanırız. Bu ölçü aletinin adı voltmetre. Biraz önce gördüğümüz elektrik devresinde bir voltmetre vardı. Burada görüyoruz. Şu anda hem ampermetrenin hem de voltmetrenin bağlı olduğu basit bir elektrik devresi görüyorsunuz. Ampermetrenin devreye seri, voltmetrenin iletkenin uçları arasına paralel bağlandığına dikkat edelim. Kapalı bir devrede bir iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkının bu iletkenden geçen akıma oranı, yani V bölü I, bize o iletkenin direncini verir. Direnç genellikle R harfiyle gösterilir. Birimi ohm'dur. Bir iletkenin boyu ne kadar uzun, kalınlığı ne kadar az olursa direnci o kadar büyük olur. Elektriğin bazı etkileri vardır arkadaşlar. Biz bu programda elektriğin sadece ısı etkisini inceleyeceğiz. Evlerimizde kullandığımız elektrik sobası, ütü, fırın, saç kurutma makinesi gibi aletlerde elektriğin ısı etkisinden yararlanmaktayız. Bunun en iyi örneğini de elektrik ocaklarında görüyoruz. Işık etkisinden yararlanmamıza rağmen bir ampulde de akımın ısı etkisiyle karşılaşıyoruz. Örneğin bir elektrik ampulünü yaktığımızda, yani ampulden akım geçirdiğimizde ampulün içindeki tel o kadar ısınıyor ki çevreye beyaz ışık yayıyor. Siz de elinizi yanmakta olan bir ampule yaklaştırdığınızda akımın bu ısı etkisini hissetmişsinizdir.
Ütü, elektrik sobası, fırın gibi elektrikli aletlerde akımın ısı etkisinin oluşmasının nedeni bu aletlerin içindeki iletkenlerin akıma karşı bir direnç göstermesidir. Metallerin direnci elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştürmektedir. Isıya dönüşen bu enerji V çarpı I çarpı T'ye, bir başka deyişle I kare çarpı R çarpı T'ye eşittir. Burada potansiyel farkı volt, akım şiddeti amper, direnç ohm, zaman saniye alınırsa ısıya dönüşen enerji sığ birim sistemine göre joule cinsinden bulunur. Isı enerjisi birimi olarak kalori de kullanılır. Isı enerjisi Q ile gösterilir ve M çarpı C çarpı delta T'ye eşittir. Bağıntıdaki M kütleyi, C öz ısıyı, delta T sıcaklık farkını gösterir. Uluslararası sığ birim sistemine göre 1 kalori 4,18 jüle eşit olduğundan açığa çıkan ısı miktarını Q eşittir W bölü 4,18 şeklinde ifade edebiliriz. Buradaki W enerjinin joule cinsinden değerini göstermektedir. Bazı elektrikli araçların üzerinde watt yazdığını görmüşsünüzdür. Buradaki watt o aracın gücünü gösterir. Örneğin evlerimizi aydınlatmakta kullandığımız lambaları alırken kutunun üzerine yazan gücüne bakarak alırız. Burada bir ampulümüz var. Evet, kutunun üzerindeki yazan gücüne bakalım. Gördüğünüz gibi bu ampulün gücü 40 watt'tır. Evlerimize ampul alırken özellikle gücü küçük olan ampulleri tercih ederiz. Çünkü ampulün gücü ne kadar büyük olursa harcayacağı enerji de o kadar fazla olacaktır. Güç, birim zamanda harcanan enerjidir. Genellikle P ile gösterilir. Güç birimi joule bölü saniye, yani watt'tır. Güç V çarpı I veya I kare çarpı R bağıntısından bulunur.
Pil, dinamo, jeneratör gibi elektrik enerjisi üreten araçlara genel olarak üreteç adı verilir. Bir üretecin birim yük başına ürettiği enerjiye ise o üretecin elektromotor kuvveti denir ve kısaca EMK ile gösterilir. EMK genellikle gördüğünüz işaretle gösterilir. EMK'nın birimi volttur. Bunun anlamı ise şudur. Örneğin EMK'sı 1,5 volt olan bir pil devreye verdiği her bir kulonluk yüke 1,5 jüllük enerji veriyor demektir. Arkadaşlar, potansiyel farkı ile EMK kavramları birbirine benzer. Hatta birimleri bile aynıdır. İkisinin de birimi volttur. Fakat aralarında önemli bir fark vardır. Potansiyel farkı yükün harcadığı enerji, EMK ise yüke verilen enerji ile ilgilidir. Şimdi öğrendiklerimizi daha iyi anlamak için birkaç örnek çözelim. Bir elektrik sobasının gücü 2000 watt'tır. Elektrik enerjisinin kilowatt saati 45.000 lira olduğuna göre bu aracın 3 saatlik masrafı ne olur? 1 kilowatt 1000 watt'a eşittir. Bu durumda 2000 watt 2 kilowatt olur. Gücü kilowatt olan bir elektrikli aletin 1 saatte harcadığı enerji 1 kilowatt saattir. O halde elektrik enerjisi eşittir güç çarpı zaman yazılır. Veriler yerine yazılırsa elektrik enerjisi 6 kilowatt saat bulunur. 1 kilowatt saati 45.000 lira ise 6 kilowatt saati 270.000 lira olur. Bir elektrikli ütünün gücü 2200 watt'tır. Ütüden akım geçtiğinde 10 amperlik akım şiddeti elde edilmektedir. Elektrikli ütünün direnci kaç ohm'dur?
Gücü veren bağıntımız P eşittir V çarpı I'dır. Güç yerine 2200 watt, akım şiddeti yerine 10 amper yazılırsa potansiyel farkı 220 volt olur. Ohm yasasına göre direnç V bölü I'ya eşit olduğundan elektrikli ütünün direnci 22 ohm bulunur. Bir ısıtıcı 100 voltluk üretece bağlı iken ısıtıcıdan 0,209 amperlik akım geçiyor. Bir dakika içinde ısıtıcıdan kaç kalorilik ısı yayılır? Açığa çıkan ısıyı veren bağıntı Q eşittir I kare çarpı R çarpı T bölü 4,18'dir. Ohm kanunu V eşittir I çarpı R'dir. Açığa çıkan ısıyı veren bağıntıyı Q eşittir I çarpı I çarpı R çarpı T bölü 4,18 şeklinde yazabiliriz. Bu bağıntıdaki I çarpı R, Ohm kanununa göre potansiyel farkına eşittir. Bu durumda ısıyı veren bağıntı Q eşittir V çarpı I çarpı T bölü 4,18 olur. Potansiyel farkı, akım şiddeti ve zaman bağıntıda yerine yazılırsa açığa çıkan ısı Q eşittir 300 kalori bulunur. Arkadaşlar, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu programımıza son vermeden önce bugün öğrendiklerimizi bir hatırlayalım. Önce elektriğin ne olduğunu, elektrik yüklerinin hareketinin elektrik akımını oluşturduğunu, akım şiddetinin ampermetre, potansiyel farkının voltmetre ile ölçüldüğünü öğrendik. Elektriğin etkilerinden birinin ısı olduğunu ve bu etkiden günlük yaşamda yararlandığımızı öğrendik. Birim zamanda yapılan işin gücü verdiğini, birim yük başına üretilen enerjinin elektromotor kuvvetini verdiğini de öğrendik.
Şimdi bize yazmanız için adresimizi vermek istiyoruz. Adresimiz Televizyon Fizik Programı, Posta Kutusu 48, 06 500, Bahçelievler, Ankara. Unutmayın, önerilerinizi, sorularınızı ve eleştirilerinizi içeren mektuplarınızı bekliyoruz. Bize yazın. Ve diyoruz ki bir sonraki programa kadar fizik çalışmaktan vazgeçmeyin. Çünkü derslerde başarı demek, düzenli çalışma demektir. Hoşça kalın.